Otomobil meraklısı Ardalı kanalımdan hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. bir Ağustos iki bin yirmi üç tarihi itibariyle Renault grubunu paylaştık. Hyundai'nin fiyat farklılığını paylaştık ve Stellantis'ten Peugeot ile yine sizlerle birlikteyiz. Peugeot'da bu ay arkadaşlar bir modelin listelerde olmadığını görüyoruz ve diğer zamlarla beraber tüm detaylarıyla karşınızda olacağız. Tüm bunlardan haberdar olmak için lütfen sağ alt köşeden kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, Peugeot iki yüz sekizde devam edelim arkadaşlar. bir Temmuz'da zam, on Temmuz'da K D V zammı ve on beş Temmuz'da son zamla birlikte bir Ağustos'taki farka bakalım. iki yüz sekiz Active Prime bir iki yüz beygir E A T sekiz, on beş Temmuz'da dokuz yüz altmış birdi, bir Ağustos'ta dokuz yüz doksan yedi, otuz altı bin. Allure Selection bir iki yüz otuz beygir bir milyon elli ikiden bir milyon seksen beşe otuz iki bin beş yüz ve G T yüz otuz beygirlik iki yüz sekiz bir milyon yüz altmış birden bir milyon yüz doksan yediye otuz beş bin arkadaşlar. iki yüz sekizde yüzde üç yüzde dört civarı zam var. Bizim öngörümüz bu ay minimum yüzde üç ve üstüydü. Tabii ki fiyatların zamlarını yapıp yapmayanlara göre de fark değişiyordu. Ve nitekim yine büyük oranda yine tutturduğumuzu görüyorsunuz. Bu ay arkadaşlar listede iki bin sekiz yok. Videonun başında da bahsettiğim gibi bu ayki listelerde yok. E, makyajlanıyor mu ya da modelle ilgili bir durum var. Bilgisi olanlar da yazabilirler. üç bin sekizde devam edelim. üç bin sekiz Active Prime yüz otuz beygir bir milyon altı yüz altmış ikiden bir milyon yedi yüz kırk altıya seksen üç bin beş yüz. Active Prime bir beş dizel bir milyon altı yüz doksan yediden bir milyon yedi yüz doksan dokuza yüz iki bin. Allure bir beş dizel bir milyon yedi yüz yetmiş ikiden bir milyon sekiz yüz yetmiş dokuza yüz altı bin ve G T dizel iki milyon yirmi dörtten iki milyon yüz kırk altıya yüz yirmi bir bin beş yüz. Burada da yüzde beş zam. beş bin sekizde devam edelim. İki paket var. Allure yüz otuz beygirlik dizel iki milyon on beşten iki milyon yüz otuz altıya yüz yirmi bir bin ve G T dizel yüz otuz beygir iki milyon iki yüz kırk ikiden iki milyon üç yüz yetmiş altıya yüz otuz dört bin zam. Burada da yüzde altı. Ve üç yüz sekiz Active Prime başlangıç paket bir iki yüz otuz beygir bir milyon iki yüz seksen dokuzdan bir milyon üç yüz altmış yedi yetmiş yedi bin beş yüz. Allure bir iki bir milyon üç yüz yetmiş altıdan bir milyon dört yüz elli sekize seksen iki bin beş yüz ve G T paket yüz otuz beygir bir milyon beş yüz yirmi dörtten bir milyon altı yüz on beşe doksan bir bin. Burada da yüzde altılık zam. Son olarak dört yüz sekiz yeni Allure bir iki PureTech yüz otuz beygir bir milyon altı yüz ondan bir milyon altı yüz doksan bire seksen bin beş yüz ve G T paket bir iki bir milyon sekiz yüz elli dokuzdan bir milyon dokuz yüz elli ikiye doksan üç bin. Burada da yine yüzde beşlik zam olduğunu görmekteyiz. Gördüğünüz gibi Peugeot cephesinden son fiyat farkları böyle. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.